Evet dostlar merhaba. <laughs> Kameramanımız Yasin. Efendime söyleyeyim, bugün Atina'dan ayrılış günümüz. Biraz üzüntülü gibiyiz. Ama biraz da neşe var. Gerçekten, çünkü memleketimizi İstanbul'u özledik. İstanbul gibisi gerçekten yok. Atina çok güzel. Harika. Tur otobüsümüzü Plaka meydanda durdurduk diyebilirim. Caddeden başladık. Plaka istikametine doğru devam ediyoruz. Ha bu arada unutmadan sizlere tavsiyem Flisfos Marina. Az önce arkadaşlarımla yemeği orada yedik. Ve geldik. Ne yemiştik? Mastikli köfte yemiştik. Özellikle tavsiye ediyorum. Flisfos Marina Akdeniz çanağının gerçekten aralarında parmakla gösterebileceğimiz marinalarından bir tanesi. Çeke kanalına bakacak olursanız bir bağlama kapasitesi. Bu videoyu oradan gerçekleştiremedik. Plaka yakınlarından gerçekleştiriyoruz. Bağlama kapasitesi 300-330 gibi olmalı. Yanılmıyorsam, yanlış bilgilendirmiyorsam sizi. Yasin yamuk tutuyorsun bu arada. <laughs> Tamam. Devam edelim mi dostlar? Bu gördüğünüz cadde. Sağ tarafta Akropol Tepesi'ni görüyoruz. Akropolis Tepesi. Bu görmüş olduğunuz sağ taraf Plaka Caddesi olarak devam ediyor. İleride Sponsor Caddesi'nde bütünleşiyoruz. Geçenlerde de bahsetmiştim size. Sponsor Caddesi dönemin fakirlerini, fakir edebiyatı diyelim, o döneme gidelim. Onları kalkındırmak amaçlı el birliğine bir dernek adı altında sponsorlar kendi aralarında toplanıp dönemin fakirlerine yardım ediyorlarmış. Helal olsun diyorum. Hadi bakalım. Atina içerisinde seyahat imkanınız çok kolay, çok basit. Görmüş olduğunuz, evet, bu plaka treni turizm sektöründe gerçekten iyi bir faaliyet veriyor kendisi. Plaka treninin hemen arkasında Akropol durağı istasyonu var, metro istasyonu. Buradan bindiğiniz vakit devam ettiğiniz takdirde ileride Plaka ve sonrasında işte Sintagma, Monastiraki meydanları geliyor. Bu meydanlar zaten bizim Sultanahmet'imiz gibi, bizim bir Beyazıt'ımız gibi, Eminönü'müz gibi. Şu an Atina'nın tamamen turizm açısından faal bölgesinde bulunmuş oluyoruz. Merkezi konumdayız. Dediğim gibi Akropol sağımıza kalıyor. Akropolis'e de çıktık. Orada çok aman aman fırsat bulamadık. Dün Monastiraki'deydik. Evvelsi gün Sintagma meydanındaydık. Bulunmuş olduğumuz otel Stanley Karaiskaki meydanındaydı. Güzeldi. Gerçekten iyiydi. Bugün artık sonlandıracak gibi görünüyoruz. Sponsorlar Caddesi'nde size tavsiye edebileceğim en güzel unsurlardan bir tanesi işte görmüş olduğunuz magnetler gibi. Örnek verebilirim.
Hediyelik eşyaları bulabileceğiniz caddelerden bir tanesi denilebilir.
Evet Serhat'cığım, artık kapanışı yapalım.
Artık kapanış yapalım değil mi? Şimdi bizler ilerliyoruz.
Evet.
İşte bize de el salladı arkadaşlarımız. Tabii onlar Atinalı arkadaşlarımız. Evet. Kalimera dedik. Kalimera ile kapatıyoruz. Gidiş olmasın, gidişlerimize de merhaba olsun değil mi? Hadi bakalım. Sevgiyle dostlar. Görüşmek dileğiyle.